Rabbimiz potansiyel bir suçlu olarak nefsimizi göstermektedir bize. Ve buyurur ki bütün kötülükler nefsinizdendir. Kötülüklerin menbaı kötü olan nefsinizdir. Bütün iyilikler Allah'tandır. Bütün güzellikler Allah'tandır. Nefsimizi o kötülük üzerinde bıraktığımız sürece Allah'a yaklaşmamız mümkün değil. Geçmiş semavi kitaplarda öyle buyurulduğu rivayet edilir. Utruk nefseke thumme ta'al. Nefsini terk et, sonra gel buyurulmuş. Eğer terk edemezsen onu bilit haline getir, ona bin öyle yürü. Bir ecnebi filosof diyor ki o bunu gurur, varlık olarak tarif ediyor. Bu nefsin kendisidir yani. Çünkü gurur nefsin sıfatıdır. Diyor ki gurur bir sandalye gibidir. Üstüne çıkarsan seni yükseltir, yüceltir. Başına alırsan seni alçaltır. O nefsin terbiyesi ancak bizi nefsin üstüne çıkaracak. Nefse galip getirecek. Nefsin terbiyesi de Allah'ın emirleri ve Peygamberin sünnet-i seniyesi çerçevesinde efendim zikir, fikir, şükür, sabır, tevekkül, tefekkür, teenni, fena, feda, seha, vera. Bütün bunlar insanın hayatında görmesi gereken, tahsil etmesi gereken bir ders gibi. Bunlar hep Kur'an'da bizlere öğütlenen vazifeler. Ama bilinçli olarak sanki bizi bu Kur'ani ifadelerden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Kur'an anlayışımızı kısırlaştırmaya çalışıyorlar. İşte böyle olunca da nefisler azgınlaşıyor. Müslümanların nefisleri azgınlaşıyor. Müslümanlar haramlardan kendilerini kurtaramıyorlar. Dolayısıyla da bu haramların neticesinde manevi rahatsızlıklar başlıyor. Rabbimiz bunu bize ifade ederken kim Allah'ın zikrinden, Allah'ın kitabından, Allah'ın emrettiği istikametten yüz çevirirse onun için dar bir geçim vardır, zorluk vardır buyuruyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Evet.